Evet, bundan önceki videolarımızda e, ana dili öğrenirken neler yapıyoruz, yabancı dili öğrenirken neler yapıyoruz? Bunlardan bahsettik. Bu iki öğrenme şeklinde uyguladığımız metotları konuştuk. Peki ana dili öğrenirken edindiğimiz tecrübelerden yola çıkarak yabancı dili nasıl daha kolay, nasıl daha hızlı ve daha kalıcı öğrenebiliriz? Şimdi isterseniz biraz da bundan bahsedelim. Ee, elbette ki ana dilimizi öğrendiğimiz yöntemi taklit ederek yabancı dilde öğrenmemiz gerekir. Peki bunun için birinci şartımız beynimizin dil merkezine veri yollamamız gerekiyor. Yani bir girdi, input, bilgi yollamamız gerekiyor. Bunun da tek bir yolu var. Seviyemize uygun okuma ve seviyemize uygun dinleme yaparak. Buna izlemeyi de ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Mevcut teknolojiden faydalanarak.